Sono contento che giocano nel, uno gioca nella squadra più titolata nel mondo, eh, Arda, eh, che, che, che esiste solo la vittoria, quindi si acquisisce anche mentalità.
Ya aslında çok mutluyum daha çok dakika kazandıkları için, daha çok oynadıkları için. Çünkü baktığınızda işte Arda Real Madrid'de en çok kupa kazanan e, takımda oynuyor ve sadece kazanman gerekiyor orada.
L'altra Juventus che è tra le squadre più titolate di sempre, quindi sicuramente a livello mentale, oltre che a livello tecnico, stanno avendo una crescita e sicuramente il livello della nostra squadra dipende anche molto dalla loro crescita, che, che essendo giovanissime può essere, può essere veramente limitata.
O mantaliteyi de e, benimsemeye başlıyor, zihinsel olarak gelişiyor, teknik kapasitesi gelişiyor. Keza aynı şekilde Kenan e, en çok kupa kazanan takımlardan bir tanesinde oynuyor ve orada da sürekli kazanma isteği ve arzusu çok yüksek. O yüzden onların da fiziksel ve zihinsel gelişimleri çok e, önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü onların seviyesi ne kadar çok yükselirse bizim milli takımın da e, doğal olarak seviyesi yükselecek. O yüzden e, çok büyük bir mutlulukla takip ediyorum ikisini de. Yani aslında bilemiyorum.
Io credo che è un processo, quando arrivi in un club top a livello mondiale dove esiste sempre e solo la vittoria in ogni competizione, ci sia un processo di adattamento sia fisico sia mentale, ancora prima che tecnico, perché tecnicamente c'era poco da, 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 da scoprire, e quindi credo che anche con Ancelotti avrebbe avuto più possibilità che quest'anno.
Yani çünkü son dönemlerde Ancelotti ile de forma şansı bulmaya başlamıştı ve dakika kazanıyordu. Ben sadece şuna inanıyorum. E, en çok kupa kupa kazanan e, takımına gittiğinizde belirli bir prosedür vardır. Hani adaptasyon süreci vardır. E, o zihniyete e, adapte olmanız gerekiyor. Sürekli her kulvarda kazanmanız gerekiyor ve sonrasında biliyorsunuz ki e, hem fiziksel hem e, yani bütün her şeyi geliştirebileceğiniz bir e, bir konumdasınız ama Arda'nın hani tekniğiyle alakalı yani kimse bir şey diyemez. E, o yüzden oradaki aslında adaptasyon hem zihinsel hem de fiziksel bir adaptasyon oldu. O yüzden e, Ancelotti de kalsaydı bu sene daha çok süre alacağını, alabileceğine e, inanıyordum ben.